Yıl bin yedi yüz yirmi beşti. Sırbistan'ın küçük bir köyü olan Kisilova'da korku, insanların yüreğine işlemişti. Bir adam, Peter Plogojowitz, ölmüştü. Ama bu, hikayesinin sonu değildi. Defnedilmesinden sadece birkaç gün sonra, köyde garip olaylar yaşanmaya başladı. Dokuz kişi, gizemli şekilde, birbirinin ardından, hayatını kaybetti. Ama ölmeden önce hepsi aynı şeyi söyledi. Peter'ı görmüşlerdi. Mezarından geri dönmüştü. Karısı, geceleri kapısını çaldığını ve ayakkabılarını istediğini söyleyerek köyü korku içinde terk etti. Söylentiler büyüdü. Karardı. Bölgeye bir rahip ve imparatorluk yetkilisi gönderildi. Mezarı açtıklarında, gördükleri karşısında dehşete düştüler. Peter'ın bedeni sapasağlamdı. Saçları ve tırnakları uzamıştı. Ağzı ise taze kanla kaplıydı. En kötüsünden korkarak, kalbine bir kazık sapladılar. Ve o anda, canlı birinden fışkırır gibi kan aktı. Bu ürpertici olay, Avrupa'daki en eski vampir vakalarından biri olarak kayda geçti. Drakula'dan neredeyse bir yüzyıl önce. Ama Peter Plogojowitz gerçekten yaşayan bir ölü müydü? Yoksa sadece bir korkunun, efsanenin ve yanlış anlamanın kurbanı mı? Asla tam olarak bilemeyeceğiz. Ama Kisilova vampirinin hikayesi şu anda da yaşıyor. Gölgelerde ve fısıltılarda.